Onlara zulmedenleri eğer ıslahları mümkün ise hayırlı ıslah eyle, hidayetler ihsan eyle. Eğer mümkün değilse çok kuvvetli istiyorum. Kahreyle, mahveyle, perişan eyle. Ya Rabbi şu dünya gözüyle ehli İslam'ın yeryüzünde izzetlendiğini şeref insanlar yetiştirmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi evlatlarımız, çoluklarımız, çocuklarımız var. Ailelerimiz var. Yar eyle, itaatkar eyle. Ya Rabbel Alemin bizleri, bizlerin evlatlarını, kızlarını, erkeklerini, kıyamete kadar gelecek olanların nesillerini İslam'a, Kur'an'a hadim eyle. Kafirin, facirin, fasığın, münafığın şerrinden halas eyle, muhafaza eyle. Kafire, facire, fasığa, münafığa benzemekten sen muhafaza eyle. Ehl-i sünnet vel cemaatin muhafazasını, müdafasını üstlenmiş olan hocalarımıza güç, kuvvet, kudret, iktidar ihsan eyle. İlimlerinden istifade nasip eyle. Anlattıkları, anlattıklarından da, anladıklarımızdan da amele cümlelerimizi muvaffak eyle. Ya Rabbi, keşke şu duada edilseydi de buna da amin deseydik dediğimiz dualarımız var. Gönlümüzden geçirdiğimiz dualarımız var. Ya Rabbi, yapılmış ve kabul olunmuş duaların zümresine ilhak eyle. Allahümme inni es'eluke imanen leyse ba'dehu küfrun. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime ve hayret dünya vel ahire ve ilmen nafi'ah ve rizkan vasi'ah ve evladen salihah ve devleten şeri'ah. İlâ şerefi ruhin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel kâffeh ve ilâ ruhi ruhina fedve ve khâssa ve ilâ ruhaniyet şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina mâ lem na'lem el-hacce Mahmudul Ufi kaddesallahu esrarahum khâssa ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emmât inneke semî'un qarîbun mucîbud da'avât bi rahmetike ya erhamer râhimîn ve cemî'i meşâyihina ve cemî'i cemaatil hâzirîn. Haklarınızı helal edin. Başlarınızı artık. Şimdi buradan bir söz. Evvel gitmezden evvel, buradan ayrılmazdan, kalkmazdan, yürümezden evvel namaz kılmayanlarımız varsa hemen bir tövbe ediyor, namaza başlıyoruz inşallah. Tesettürlü olmayan hanım ablalarımız varsa bıraksınlar Avrupa'yı, Batı'yı. Biz Sultan Fatihlerin nesliyiz. Biz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin kızları Hazreti Zeynep'i, Hazreti Fatıma Zehra'yı, Rabiatül Adeviyeleri örnek almak zorundayız. Seyyidet Nefiseleri, Rumeysaları örnek almak zorundayız. Daha çok yakın tarihimizde olduğu gibi, bakın çok yakın tarihimizde olduğu gibi nene hatunları örnek almak zorundayız. Nene hatunları. Çakır Efe'leri dize getiren on sekiz yaşındaki gencecik kızları örnek almak zorundayız. Çakır Efe kimdir bilir misiniz? Kurtuluş Harbi'nde, İstiklal Harbi'nde Çakır Efe İzmir'in dağlarında eşkıyalık yapan bir tane adam. Anlatıyoruz, bitiriyoruz. Hakkınızı helal edin.
Daha sonra o İzmir Yunan işgali altında, Yunan mezalimi altında inim inim inlerken genç kızın bir tanesi geçmiş çeşmenin başında su dolduruyor idi. Su dolduruyordu. Çakır Efe dağdan inmiş, suya şöyle bir yanaştı. Baktı gördü ki kız orada su dolduruyor. Eliyle kızı şöyle itmeye kalktı. Dedi ki bre oradan kaç. Su içeceğim buradan dedi. Kız başını kaldırdı. İman sahibi, haya sahibi, tesettür sahibi. Dedi kimsin sen? Dedi duymadın mı? İzmir'in dağlarına korkular salan Çakır Efe'yim ben. Dedi bre senin neren Efe? Yunan mezalimi altında inim inim inliyoruz. Irzlarımıza, namuslarımıza göz dikilmiş. Kur'an'a saldırmış, küfür tek millet olmuş. Senin eşkıyalığın nere? Dağda ne işin var? Git Kur'an'ı muhafaza et, sünneti muhafaza et, bizim namusumuzu, ırsımızı muhafaza et dedi. Çakır Efe'yi on sekiz yaşında gencecik kız dile, dize getirdi, yola getirdi ya muhteremler. Daha sonra Çakır Efe bütün eşkıyaları tayfasını topladı. Dedi ki hep beraberce tövbe ediyoruz. Rabbimize dönüyoruz. Bu kafiri denize dökmediğimiz sürece bu toprakların üzerinde yemek bize haram, içmek haram, giymek haram dedi. Muhteremler, onun için içerisinde bulunduğumuz zamanların, mekanların kıymet ve değerini bilelim. Tez zamanda Rabbimize dönelim, tez zamanda ona sarılalım. Allah rızası için. Buradan dönmezden bir tövbe ve istiğfar. Namaz kılmayan namaza başlasın. Oruçlarını tutmamış olan varsa ola ki onlar da Rabbisine söz versin. Hiç değilse ara ara gün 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 onları da tutsun. Keza onun dışında ablalarımız varsa tesettürüne riayet etmeyen, ne olur ablalarım Allah rızası için, Muhammed Mustafa'nın aşkı için ne olur sizler de şöyle bir silkelenin. Kalbinizdeki imanı şöyle bir yerleyin. O ateşi şöyle bir alevlendirin. Şöyle bir kor olsun. Bir İnşallah şöyle bir yerlendirelim. Şöyle bir alevlendirelim imanımızı. Buradan söz verip öyle ayrılalım inşallah. Haklarınızı helal edin. Rabbim sizlerden razı olsun. Başlarınızı ağrıttım. Buradan ayrılmazdan da şu fakire, şu garibe de bir dua edersiniz. Bir tane hoca vardı. Nerede de belli değildi ama Ya Rabbi onu da cennetine koy, rızana onu da müşerref et deyip bir dua bana da ederseniz sevinirim inşallah. Rıza lillahi teala. Fatiha.
Olmak istiyorum. Ellerinden öperiz. Biz şimdi keşkeğin yanına Nami Topal abimizi, abimizi, Cemal Tolunay abimizi, köyümüzün muhtarını ve hocamızı huzurlarınıza almak istiyoruz.
Lan keşke işimizi yapmıyormuşuz ya.
Gidiyor. Almayın elinize. Ağırdır. Az daha dur. Yavaş yavaş az.
Ses geliyor mu?
Sen beni dinle. Ben analizi yaptım.
Ses geliyor mu ses?
Ha. Eniştem nerede? Aa eniştem.
Evet. Bu yılın keşkek ağası Nami Topal abi.
Buyur aa eniştem.
Bu tertip komitesinin seçtiği bir ağa. Yani herkes burada bizim bütün büyüklerimizi ağırladık. Allah razı olsun hepinizden.
Ne olacak?
Yan yana gelin. Yan yana gelin. Bu tarafta gelin. Yan yana gelin.
Yok yok işte olmadı. Kapat kapat kapat.
Yan yana gelin, evet. Bir fotoğraf çekin.
Ses gidiyor mu?
Tamam, teşekkür ediyoruz. Şimdi keşkek kazanı açmamız lazım. Ablamız diyor ki keşkek kazanı açılmıyor. Nasıl açılır bu keşkek kazanı? Bir bilgin var mı? Hiçbir bilgin yok.
Ben bilgi vereyim enişteme.
Muhtarım sizin var mı bilginiz?
Var.
Hocam sizin bilginiz var mı? Keşkek kazanı nasıl açılır?
Var ya muhtarım herhalde.
Yani bu şimdi düdüklü tencere gibi değil herhalde.
Eniştemi ben öne alayım. Ben peşinden göstereyim.
Tamam, buyurun.
Kapağını açacağım böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kapağı kaldırmadan önce, kapağı kaldırmadan önce bu ağırlık denilen limiti veriyor. Ondan sonra kapağı kaldırabiliyor. Yok, gönlünden ne koparsa. Bir lira da olsa bereket versin diyecekler.
Ağanın eli öpülür.
Üç olursa daha iyi olur.
Allah razı olsun. Allah razı olsun ha. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi Nami amcamız şeyi açıyor. Keşkek kazanının ağzını açıyor.
Buyur eniştem. Kapağı kaldı.
Ha. Evet, keşkek kazanı açıldı. Vallahi içi de iyiymiş yani. Allah razı olsun, evet. Allah razı olsun.
Tamam. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Allah razı olsun. Hava yengeciğim ne diyorsun?
Allah güle güle teklerine erdirsin.
Gençlerimizi çağırmıyor.
Allah size güç kuvvet versin çocuğunuza.
Çekmeyeyim, çekmeyeyim.
Allah sağlığınızı versin.
Amin inşallah. Amin. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sıradan dağıtım dağıtma gelecek. Sıradan dağıtma gelecek.
Allah razı olsun.
Hiç kimse buraya yaklaşmasın beyler. Şuralar bize müsaade edin, dağıtacağız hadi.
Ben teşekkür ediyorum.
Hadi burayı boşaltalım arkadaşlar.
Allah razı olsun. Recai abi. Hocamıza veriyoruz. Hocamız gerekli harcamayı talebeleri için, camisi için yapacağına inanıyoruz.
Gençler toplasın. Keşkeklerin başına gelsin gençler, dağıtmayın.
Evet, keşkek dağıtacak gençler. Keşkeğin başına. Keşkek dağıtacak gençler, keşkeğin başına.
Fatih Hocam mikrofon sizde.
Keşkek ikramımız başladı. Sevgili misafirler, şimdi bu keşkek herkesin kendi evinde yapabileceği bir yemek. Gayet basit aslında. Burada amaç bir araya gelmek, keşkek yemek değil. Yani keşkeği yiyip buradan kalkıp gitmeyelim. Herkes birbiriyle hasret gidersin, görüşsün, konuşsun. Tanışmayanlar tanışsın daha evvelden. Birbirini bilmeyenler var, tanımayanlar var. Evet. Herkes oturduğu yerde keşkeklere ulaşacakmış bu arada arkadaşlar söylüyor. Hiç kimse yerinden kalkmasın, gençlerimiz var çok şükür. Onlar sizlere ulaştıracaklar.
Bir kere Tokat'ta ama böyle göbekli. O da
Hoş geldin. Ben de çek lan. Bu bana göstersin akşam. Yerinde çalışıyordu bir şey var.
Oğlum abi böyle ekmek güzel afiyet. Yok. Bana ne diyor? Gerek yok. Dedi ki tatlıyı bana Tamam dedi.
Yiyecek varsa ver. Ekmek isteyen var mı ekmek?
Tatlının parasını verdim.
Tamam, ekmek isteyen Diğer
Yok, burada yok. Bunu saat on ikide bizim camiye ulaştı ama ulaştırırım dedi. Kendim bastım İstanbul'a gittim.
Bu adam dün gece dün akşam bizim camideydi. Doyranlı.
Ne canım?
Doyran'dan evliyim ben dedi. Buradan evliyim ben dedi. Doyran'dan evliyim bir zahmet abi bu. Metin Kurnaz'ın
Ama beş sene geçti.
Baksana, internete koyacak mısın? Bizi bize biraz ağır çeker misin? Çocuklar yurt dışından seyrediyor.
Tamam dayı. Tamam. Sadece bak burada poşet de var. Çok poşet aldım ben. Ayıp olmaz. Ya Allah Allah. Her zaman yiyoruz. Dayı iki tabak dur. Dur sen korkma. Var korkma. Hasan dedem sen de aldın mı?
Yeğenim.
Tamam. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Hep, hep, hepimizin şeyi. Bu hepimizin değil. Ha dayı. Tamam sen dur. Sen dur. Bunları bir üst üste atın, atsın bir de. Furkan, oğlum şunların hepsini bir üst üste topla alsın. Hadi canım.
والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Yaşlanmış gibi genç, gencelmiş gibi var. Ulan gençleşmiş diyorum sana.
Yolda kaydı.
Babadan oğula diye bir şey var. Bunu mu yapıyorsun şimdi? Neriman. Bunun içine gireceksin Neriman.
Yağıştan kaydı. Kamyon yağıştan kaydı.
Neriman, ne yaptın sen bunu?
Yok Mümin götürdü ya. Mümin aynı insanlardan bahsetmedi mi?
Recai nerede?
E hadi ne bekliyorsun? Şakir. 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 Abi iki tane daha verin abi. Tamam.
Arkadaşlar,
Eski şeylerden.
Ramazan, Trabzonspor'u çekme, biraz da Samsunspor'u çek.
Trabzon zaten duruyor.
Trabzon duruyor, Sam, Samsunspor'u çek Ramazan. Samsunspor'un amblemini getireceğiz, buraya koyacağız, böyle asacağız bundan sonra. Tamam mı Ramazan?
Tamam mı?
Ramazan, Recai'yle bizi çek, Recai'yle
Bu yapar abi.
Ramazan yapar. Organizasyon yapacağız.
Aha, hanım.
Bak iyi.
Neyi?
Böyle daha iyi hizmetleri vermek için Rabbimden diliyorum. Ee, çok güzel oldu. Her şey için teşekkür ediyorum. Emeği geçenler haklarını helal etsin. Çok emeği geçti. Biz de elimizden geldiği kadar bütün bu programda katkılarından dolayı e, bu promosyon şirketlerimizin de başarını Allah daha çok onlara da helalından rızıklar artırmayı nasip etsin. Teşekkür ediyorum kardeşim benim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür abi. Çok sağ olun.
Evet Şenol abi. Abi nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Abi buyur, mikrofon sende.
Vallahi size çok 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 teşekkür ederim. Bizim gençliğimiz gibi değil. Maşallah size. Hep devamını isterim. Allah size razı olsun. Sizi yetiştirenlerden, arkanızdaki takipçilerden, destekçilerden Allah bin defa razı olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ ol abi.
Çok sağ olun. Siz de sağ olun. Allah'a emanet olun. Seviyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol abi. Şimdi bu Şükrü var. Niye? Önemli değil, önemli değil. Kesin. Kesin tamam. Şimdi o bizim Fikri'nin niyetin Şükrü.
Aynen.
Biraz dikine duramıyor. Allah bir sıkıntı vermiş. İnşallah def edecek ona tez zamanda. Buyur kardeş.
Allah hayırlı etsin. Allah devamını nasip etsin. İnşallah devam ettireceğiz.
İnşallah.
Herkese hayırlı olsun ya.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yemek almayanlar varsa şu elini kaldırsa görecek arkadaşlar. Evet.
Ya kardeşim. Ben de konuşacağım.
Şimdi aha satılmış abi, ben her sene görüyorum. Öyle sanıyorum. Şimdi ben konuşamam diyor. Halbuki çok konuştuğunu biliriz yani.
Çok konuştum da mikrofona konuşamadım.
Söyle bakalım.
Vallahi burada bütün gelen arkadaşların uzaktan yakından hepsinin bayramını kutluyorum.
Eyvallah. Teşekkür de ediyoruz herhalde bize.
Allah'ın bir dahaki sene de aynı şekilde toplanmayı nasip eder bize inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Emeğe geçenlerin hepsine sonsuz teşekkür.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Eyvallah. Evet Sayın Nami kardeşim. Şöyle az daha aç, aşağı yaklaşalım da bizi net çeksin. Evet. Şimdi Nami Koral kardeşimize veriyorum. O da bir şeyler söylesin. O da çok ilgilendi. Çok en başından beri beraber hareket ettiğimiz arkadaşlardan. Buyur abi.
Öncelikle sevgili misafirlerimiz ve köylülerimiz, e, hoş geldiniz diyorum. E, bu şölenimizi sağlıklı bir şekilde yapıp devamını getirmek için elimizden geldiğimize, elimizden gelene kadar uğraşıyoruz. Şimdi bugün buradaki dağıtım esnasında da sıradan herkese dağıtmaya gayret ettik. Eğer ki e, bir hata yapmışsak herkes hakkını helal etsin. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da güzel, ilerleyen senelerde daha da güzel ikramlarımızı yapmaya, düzenli bir şey yapmaya devam edeceğiz. Bizler, bizler her türlü öneriye açığız. Saygılarımızı sunuyorum. Herkese iyi bayramlar diyorum kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hazırlıksız yakalandım.
Salih abi. Oldu. Gel gel. Gel bir Yunus Uyarak diye bir birisi vardı İstanbul'da.
Hoş geldin.
Sağ olasın.
Abi ben tanımıyorum.
Kendisini tanıtsın abi.
Vallahi
ben bu köyün eniştesiyim. Yapıkent balıkçılarında Kaptan Salih Çakır.
Maşallah.
İşte abiler bu derneğe katılıyoruz. İyi, güzel, bunun yürümesini istiyoruz yani.
Daha önce gelmiş miydin?
Geldim. Dört yıl oldu arada aşağı yukarı.
Dört yıldır yapılıyor ve hepsine geldin yani.
Dört,
Hiç görmedim.
Valla dört yıldan beri geliyorum ben buraya. Çok iyi yani. Çok iyi, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah devamını da geliriz.
İnşallah. Devamını, devamını diliyorum.
İnşallah.
Hep birlikte, hep beraber. Kenetlenerek.
Çok teşekkür ediyoruz. On numara. Sağ ol.
Ee, gayet güzel oldu. İnşallah devamını istiyoruz yani.
İnşallah.
Yani ufak tefek hatalarımız varsa.
Eyvallah.
Sen almıyorsun.
Hadi hoş geldin, hoş gittin, biz gidiyoruz. Hadi bay bay. Tamam. Herkese yapacağız, size yapmayacağız yani.
Sen orada emeği geçen arkadaşların hepsini oraya topluyoruz. Buyurun arkadaşlar. Adnan sonra yersin. Hadi bakayım. Evet gençler toplansın arkadaşlar. Ali, Ali seni de gençlere sayalım. Sen de gel abi.